Merhaba arkadaşlar. Bugün size sayıları gruplandırmayı ve sayılar hakkındaki temel kavramları anlatacağım. Sayıları nasıl gruplandırabiliriz? Sayılar diyelim. Sayıları arkadaşlar iki şekilde gruplandırabiliriz. Birinci şeklimiz, ilk önce sayma sayılarını düşünelim. Nasıl sayarız? İlkokuldan beri sayarız. Nasıl sayarız? bir, iki, üç. Demek ki sayma sayılar kümesi bir, iki, üç, dört, beş nokta nokta sonsuza kadar giden sayılara biz ne diyoruz? Sayma sayıları kümesi diyoruz. S ile veya ne ile gösterebiliriz? C harfi ile gösterebiliyoruz. Doğal sayılar kümesinden bahsetmek istiyorum. Doğal sayılar doğada görebildiğiniz sayılardır arkadaşlar. Hiçbir zaman bir buçuk elma göremezsiniz. İki buçuk armut göremezsiniz. Bir hep tamdır. Nasıldır? Mesela beş elma, yedi karpuz, sekiz insan, bu şekilde. O zaman peki göremediğiniz ne olabilir? Eksi üç elma görebilir misiniz? Hayır. Demek ki doğal sayılar nasıl başlıyor? sıfır, bir. sıfır nasıl görürsünüz? Elma ağacında kaç tane armut vardır? sıfır tane armut vardır. İşte hiçliği de görebilirsiniz doğada. O yüzden doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta nokta diye gider. Doğal sayılar kümesinden sonra ne gelir arkadaşlar? Tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesi Z ile gösterilir. Tabi tam sayılardan bahsetmeye başladığımızda eksiz sayılardan da bahsedebiliriz. Nereden başlar? sıfır, bir, iki, üç, dört diye artı sonsuza doğru gider ve eksi bir, eksi iki, eksi üç diye de eksi sonsuza doğru gider. Tam sayılar kümesinde yeni olarak negatif sayılar ortaya çıktı. Peki biz negatif sayıları sıralarken nasıl yaparız? Mesela eksi üç mü büyüktür, eksi iki mi büyüktür? Negatif sayılarda sıfıra yaklaştıkça sayı ne yapar? Büyür arkadaşlar. Eksi iki daha büyük bir sayıdır. Eksi bir daha büyük bir sayıdır. Eksi beş yüz mü büyüktür? Eksi dört yüz mü büyüktür? Eksi dört yüz daha büyük bir sayıdır. Burada şunu yapabilirsiniz. Biz sayı doğrusunu hep böyle yatay çizeriz ama sıfır, bir, iki, üç diye çizeriz. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Aslında sayı doğrusunu düşey çizebilirseniz, sayı doğrusunu düşey çiziniz. Bunu y ekseni olarak düşününüz. bir, iki, üç sıralama yaparken eksi bir, eksi iki, eksi üç böyle yerleştirmez miyiz sayıları sayı doğrusu gibi? E o zaman şurada sayılar ne yapacaktır? Aşağı doğru indikçe sayılar ne yapar? Küçülür arkadaşlar. Sayılar küçülür. Yukarı doğru çıktıkça ne olur? Sayılar büyür diyebilirsiniz. Aynı bir yükselti gibi. Tabii dağların yükseltilerini de biz nasıl gösterebiliriz aynı zamanda? Şurası deniz seviyesi sıfır olarak göstersek, işte şurada dağ desek, e, dağın yükseltisini ne yapıyoruz? Böyle deniz seviyesinin altına indikçe eksi sayıları da ne yapacağız? Belirteceğiz değil mi?
Peki tam sayılar kümesinden bahsettik. Geldik rasyonel sayılar kümesi. Rasyonel sayılar kümesi. Rasyonel sayılar nasıl gösterilir? Q harfiyle gösterilir. Ve A bölü B şeklinde ifade edebildiğimiz bütün sayılar şeklinde ifade edebildiğimiz bütün sayılar ifade edilebilen, edilebilen bütün sayılar rasyonel sayılardır. O zaman diyeceksiniz ki hocam zaten A bölü B şeklinde bütün sayıları ifade edebiliriz. Hayır, edemeyeceğiniz sayılar da var. Ondan da bahsedeceğim. Önce rasyonel sayılar kümesini gösterelim. üç bölü beş, eksi yedi bölü iki, eksi dokuz, eksi sekiz, on bir, on beş. Yani sayı doğrusundaki neredeyse bütün sayıları alacak gibi ama bazı sayılar alamaz. Hangilerini alamaz? Şimdi işte irrasyonel sayılar diye bir kavram var. İrrasyonel sayılar. Bunlardan en önemli iki tanesini kesin ezbere bileceksiniz. Pi sayısı üç, bir, dört diye gider ve düzensiz devreder arkadaşlar. Düzensiz devreder. Mesela buradan yeniden bahsedeceğim. Düzensiz devreder. Bir de E sayısı iki yetmiş bir diye nokta nokta giden sayısı. Bunlar pi ve E sayıları nedir? İrrasyonel sayılardır. Aynı zamanda kök dışına çıkamayan sayılar. Mesela kök dokuz irrasyonel midir? Hayır, irrasyonel değildir. Neden? Çünkü üç olarak dışarıya çıkabilir. Peki kök dışına kim çıkamaz arkadaşlar? Kök dışına mesela kök yedi dışarıya çıkamaz tam olarak. İşte bu nedir? İrrasyonel bir sayıdır. İrrasyonel bir sayıdır. Pekala, şimdi bunları bahsettiğimize göre sayı doğrusunu düşünürsek eğer, sayı doğrusunu düşünürsek, sayı doğrusunu şöyle düşünelim. Sayı doğrusunda arkadaşlar irrasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birleşimi bize neyi verir? Sayı doğrusunu verir. Sayı doğrusundaki bütün sayılara ise biz ne sayılar deriz? Reel sayılar deriz. Sayı doğrusu üzerinde gösterebildiğimiz bütün sayılar ise reel sayılardır. Reel sayılar da sayı doğrusu üzerinde gösterilebilen bütün sayılardır. O zaman sayıları gruplandırmaya kalktığımız zaman lütfen en büyük sayı grubu kimdir? Sayı kümesi reel sayılar kümesidir, değil mi? Sayı doğrusunda ifade edebildiğimiz, tek boyutta sayı doğrusunda ifade edebildiğimiz, tek boyutta ifade edebildiğimiz bütün sayılar nedir? Reel sayılardır. Reel sayıların içinde kim vardır? Rasyonel sayılar. Bu kimdir? Rasyonel. Rasyonel sayıların dışında küçük bir küme vardır. Kimdir bu? Q. İrrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılar. Bu kim? Reel sayılar. Bu kim? Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar. Peki rasyonel sayıların içinde kim var? Tam sayılar.
Tam sayıların içinde kim var? Doğal sayılar. Doğal sayıların içinde kim var? Sayma sayıları. Sayma sayılarıyla doğal sayılar arasındaki fark kimdir? Sadece sıfır sayısıdır. Peki sadece sıfır sayısıdır. Peki tam sayılarla doğal sayılar arasındaki fark kimdir? Negatif tam sayılardır. Peki hala söyleyiniz, tam sayılarla rasyonel sayılar arasındaki fark kimdir? Tam olmayan yedi bölü beş, sekiz bölü yedi, ondalık sayılar değil mi? Tam olmayan sayılar. Peki reel sayılarla rasyonel sayılar arasındaki fark kimdir? İrrasyonel sayılar. Tabii irrasyonel sayılardan bahsettiğimiz zaman neden de bahset? Evladım buraya bak.